Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta e, hayatta kalma modu oynayacağız arkadaşlar. E, koordinatları açma bir de şey var. Arkadaşlar ağaçları bir alttan kırınca şey olur ya. E, o modları kullanacağım arkadaşlar. Ağaç hani kırma bütünüyle hiç şey uğraşmayacağım. Evet, şimdi dağlık alanda doğduk ama ben şimdi hemen hızlıca şuradaki koyunları öldürmeye çalışacağım. Bir tane koyunu öldürdüm de şimdi şey yapacağım arkadaşlar. Şuradaki ağacı alayım. Koy, köy bulabilirsem koy ne? Köy bulabilirsem ee, bulacağım köy. Oradan havuç falan elde ederiz. Yani bulabilirsek. Konsept bulamadım arkadaşlar. Yani dedim bari Minecraft çekeyim bari. Evet. Şimdi şuradan bir heh, bir tane bu tamam. Arkadaşlar elimle kırmak da hani ben de öyle bir şey oldu. Elimle de kırsam oluyor. Şimdi evi hoş ağaçlarından yapmayı düşünüyorum. Şu ağacı bütünden kurayım da bana sıkıntı çıkartmasın. Kocaman geldiği için çıkar arkadaşlar. Nasıl zıplasak ha? Yok, alamıyoruz, neyse ya boşver. Bu kadarını aldık. Tamam. Belki bunlardan bunlardan yapayım ya. Ee, evi nereye kursam diye düşünüyorum. İlk önce köy ee, koyun bulmam lazım. Ya da köy bul şey bulmayayım. Hemen şuraya bir tane yapayım. Hatta iki tane koyun var burada, onları alayım ben. Hemen hızlıca bir tane yatak yapalım. Beyaz yatak. Bayağıdır ee, Minecraft hayatta kalma gelmiyordu arkadaşlar. Ark videosu gelecekti ama benim Ark bir açın kapat e, kapanma sorunu yaşıyor, tutukluk etti. Şimdi nereye kursam, şuraya kurayım ya. O kadar da almış almış yapmayayım da. Evet, şöyle bir şey yapayım. Tamam. Arkadaşlar Modern Evler serisi gelsin mi? Ee, onu yorumlara yazın.
Şöyle çekelim. Heh, tamam. Temelini kurduk. Şimdi şu bakalım, şunu kıralım bir. İlk önce şu, ben niye yedim ya? Şuradan bir ee, şey yapalım. Bir tane, ah, tamam. Bir tane de şu an senden yapalım. Hadi hatta hazır bir tane de kürek yapalım. Tamam. Ver bakalım. Küreği kullanalım. Bu kadar da iyi ev olur. Ben şuraya falan, şu taraflara bir tane şey yaparız. Ee, camdan böyle bir tane tarla yaparız. Daha sonra şu taraflara bir tane aşağı doğru kazarız. Tarla yapar, şey çiftlik yaparız oraya. Ben şuraya kazamadık da. Evet. Hemen şöyle kazalım. Arkadaşlar e, bunun adını e, DağCraft koyalım acaba, ben şunu düşündüm. Hatta dağlık alanda doğduk ya arkadaşlar, o yüzden DağCraft koymayı düşündüm ama bence iyi olur mu olur, bence ismi uygun gibime geldi. Bu arada keçi bulabilirsek buluruz. Ha, keçiler zıplıyor bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bu arada küre, küreğim kırıldı. Bildiğiniz gibi arkadaşlar oyuna keçiler eklendi ve bir hatta güncel bir tane video çekmiştim arkadaşlar, keçilerle şey yapmıştım, güncelleme demiştim. Hatta kapak fotoğrafına keçi koymuştum. Ee, keçi bulayım ben. Yani bulabilirsek tabii arkadaşlar, gezinirken keçi bulursak iyi. Tabii ama ona da buğdayla şey olduğu için, ee, buğdayla beslendikleri için bakalım buğdayı da bulabileceğiz mi? Onun için tabii bize şey lazım, bu çimenlerden. Ee, bize şey lazım. Ne, ne denir ona? Şey şey ee, ne buğday şey çim işte da neydi o? Tom tom ha. Aklıma gelmedi, şimdi geldi. Şimdi şöyle şöyle bir yapalım. Olmazsa bari şey yaparız. Kır şurayı.
Tamam. Ee, nereden alabiliriz? Şuradan alalım bir tane. Hafiften üç tane açlığımız gitmiş. Bence ben hazırdan böyle şöyle bir tane olduktan sonra bir hemen böyle taş devrine hemen şey yapalım, yönelelim. Arkadaşlar maden craft ister misiniz? Yani madenden yaşamamı ister misiniz? İstiyorsanız bir daha çoğalamadığımız için on like o on şey like'ınızı isterim. Aslında bir fırın yapmamız lazım bizim. Fırın. Şu domuz kesmemiz lazım ama domuzu doyuruyor arkadaşlar, o yüzden almak zorunda kaldım. Ve şurada kaldı. Şuradan sekiz tane bir alalım. Lan kim vuruyor? Lan iskelet seni. Hay Allah Allah. Neyse o çıkar şimdi, orada şey olur. Aha kömür. Kömür Allah'tan var burada ama bu da aşağısı uçurum. Oradan oraya deriz artık. Bir yol açarız oradan oraya. Biz sekiz tane buradan taş elde edelim. Evet. sekiz taş. Hemen gidelim onu. Odun da lazım. Abi bir tane domuz varmış burada. O domuzu öldürmeseydim iyiydi ya. İki tane domuz etrafta dolaşırdı burada, neyse. Ulan oldu. Şimdi işte yapıver bir tane ne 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 ne. Ocak. Yakacak bir şey yok. Şuraya bir tane ağaç koyuver. Evet. Aa elma. Bu da yeter be. Ver bakayım. Tamam. Bunlar artık orada olur. Ben bırakayım onları kendi haline. Aa iki, bir tane daha domuz buldum ha. Üç tane üç tane domuz bulduk herhalde. Yok iki galiba. Abi işte odun merkezi burada. Burada hep böyle kök salmış sanki tepelere. Dur bakayım Birazdan artık odun olarak kullanırız. Kaç tanesini? Yedi tanesini. Akşam oluyor. Evet. Akşam olmakta. Abi iki tane. Bizim şu havuç bulmamamız lazım, havuç. Havuç bulmamız şart gibime geliyor benim. Ben bırakayım da şunları. Yedi tane, yedi tane kalana kadar. Ocak gel buraya. Pişir şunu. Lan bir tane ver lan, bir tane daha razıyım anasını satayım, ver şunu. Şuraya bir tane kapı falan koyalım ha. Biz nereye doğru gidiyoruz? Ağaç almak için şu taraflarda değil mi? Evet. O kadar odun yaptık anasını satayım. Ta balta yaptık. Kullanmıyoruz ha. Tamam. Burada kapı kurarız. Uyuyalım, uyu uyu uyu, yanar artık o. Yanar. Hemen oluşmaya başlamış bile. Bay bay. Enderman var orada, ne ara geldiyse. Hop lan, yanaşma bak. Yanaşma, ben sana dalarım. Sen öldü orada, ben senin bir eşyanı alayım ya. Ha, ver. Kemiğini falan alayım ben. Hay Allah. Buna vermiyorum ya. Bu tavuğa var mı? Vurmayalım. Arkadaşlar. Evet. Odun lazım, odun alalım. Odun almamız lazım. Odun. Steam şu an var. Stick. Lan ben bu tarafa doğru gitmeyecektim. Yönümü şaşırdım. La şunu atak da. Şunu at. Ha. Hatta bizim işte kaktüs alsak da çöle gidersek de be. Bulabilirsek kum. Veya çöl bulduğumuz oradan bir tane kaktüs alalım. İki katlık iki tane falan. Üç tane. Onu alalım, fazlalık eşyaları veya çürük etleri falan oraya atarız. Hı. Fazla almamız lazım çünkü evi tamamlamamız lazım bizim.
Heh, aha yanında bir tane tohum verdi, iyi. Ha, bu da kırk tane oldu, bu da burada. Tamam. Evet. Gidelim. Yiyelim şunları bir koyun etini. Tamam, yeterli. Ha, şuraya kazak da. Heh. Evin büyük bir çoğunluğunu yaptık. Evet. Şu harekette kalır. Bu da bizim de bir kapı yapmamız lazım. Arkadaşlarımıza da arkadaşlar. Ekiple böyle Minecraft çıkmamı istiyorsanız arkadaşlar ve yirmi like hani böyle. Fazla bir şey istemiyorum arkadaşlar. Bitti. Gel buraya. Heh. Tamam. Bir tane kapı yapalım şöyle şuraya. Kapı. Heh. Güzel. Tamamdır. Şimdi fazlalık eşyaları şöyle arkaya atalım. Şu kalsın. Şimdi şöyle iki katlı pencere yaparsak. Yok şöyle. Hı. Şurası olacak.
Lan yeter zannettim yine de. Ama bereket yağıyor. Hadi bakalım. Lan bir tohum ver lan. Akşam buna, bunun, bunun sayesinde akşam oluyor. Yani şey bıraktırıyor ve moblar oluşuyor arkadaşlar. Yani e, iskelet türleri bizim de kötü gibi, bizim için de kötü oluyor. Bu yüzden de savaşmak zorunda kalıyoruz. Evimizde yapamıyoruz. Arkadaşlar DağCraft ismini beğendiyseniz beğendim yazın veya başka önerileriniz varsa, güzel bulduğunuz bir şey varsa yorumlara yazın. Oh. Hem aşık bir alana gelmişiz hem de daha e, madenlik bir alana gelmişiz arkadaşlar şansımıza. Bize ağaç lazım abi bayağı. Ha, şöyle ağaçlar bize yarar. Bir şey var sanki. Ha, şeymiş. Şunu da kırayım. İçinde ha. Tamam böyle. Şunu da kırayım. Şunu da. Tamam. Hadi ben kaçır. Artık bayağı bu oldu gibime geliyor. Evet, sanki yapım aşaması bir tane binalar olur ya, aynen, aynen ona benziyor. Koordinatı niye açtım arkadaşlar? Çünkü ee, elmas falan bulurken şimdi elmas dediğime bakmayın. Elmas önemli şey. Onu da bulmam için iyi, iyi denk geliyor. Ve arkadaşlar bazı yerlerden, köylerde bazı sandıklardan şey çıkıyor. Ee, neyse zümrüt, zümrüt çıkıyor. Aslında varmış ya bizim bulduğumuz ama ben fark etmemişim. Neyse. Olsun ya, kasılmış oluruz. Şu lan o tarafa değil. Neyse ya. Alırız sonra. Şöyle.
Heh. Lan düştük ya. Hadi aşağı inmişken şunu alayım. Gel şuraya gel. Ee, şuraya. Buraya boş ver. Bu aralık bırakalım. Bu ne lan? Ha. Nerede bir koyun cenneti var burada. İnektir, odur budur. Bir cennetlik var burada. Sanki yetecek ya bu odunlar bize. İyi ki fazla gitmişim almışım. Bir fazlalık gelen bir yere yok. Tamam. Burası. Evet. Tamam. He, tamam, güzel oldu. Şöyle. Evet. Tavanı da artık yapmaya başlayalım. Bulduğumuz kömürleri de alacağız. Burayı da ışıklandırırız arkadaşlar. Ver şunu. Çünkü karanlık oldu. Ee, bereketi yağsın, ben burada çalışayım. İşte görün. Ee, lan akşam mı oluyor? Hi. Zombilere basacak buna ne? Zombilere basmadan kurtulmam lazım. Ya. Zombiler. Öleceğim seni ha. Öf. Geç. Ver şunu. Sandık. Lan düştük ya. Lan düşmeyin de ben var ya. Heh. Hoppa. Al abim sen şunları. Al şunu. Lan şunu da ver. Lan nasıl uzakta? Ha? Yerde konuşmadan hemen yap yatalım. Tamam. Şimdi yemem. Lan oğlum bak.
Hop. Heh. Tamam, ver şunu. Bir tane yerde maden var. Ha, şu taraflar. Ver şunu iyi. Abi şunu örümceğin ipini almam lazım. Senin ipin lazım bana. Tamam. İki ip iyidir. Şimdi şurada huş ağacının huş, huş kalasını kullanmak istemiyorum. Ama çünkü bembeyaz böyle. Şöyle bir yol açalım. Tamam. Bakalım. Şuradan toplayalım. Siz gidelim, okey. Hadi ver bakalım o kömürleri. Ee, bunun yani odun kömürüne benzettim ama bize hızlı kasabilmek için taş balta lazım. Kazma birazcık daha üst seviyede ya. O lazım bize. Evet. Burada iyi kömür çıktı. Şuradan taş, taşlarımızı alalım. He, tamam. Evet. Ver bakalım. İyi kömür madeni çıktı. Ee, şöyle alalım şu iki kömürümüzü de. Aa, burada bir tane varmış, tamam. Ver şunu. yirmi kömürümüz oldu. Biraz alalım da şunları. Artık taş devrine geçelim. Şöyle tamam. on altı tane yeter. Tamam. Oradan kapı yaptık ama bakalım. Ne olacak o kadar. Heh, tamam ver. Stick lazım.
Tam demek ki fullledik. Kılıcımız var, kazmamız, şeyimiz, her şeyimiz var. Şimdi senden yapalım. Ha, kömürümüz var ama stick'imiz yok, o yüzden bitmiş. Tamam. Şöyle yapalım. Al. Ha. Koy, koy, koy. Yay yapana kadar şey yaparız. Sen de geç, sen şimdi kal orada. Hop, tamam. Artık tahtalarla geçsin oraya. Hop hop. Tamam. Şöyle bir ışıklandıralım şurayı. Hı. Şuraya iki tane koyalım. Aa, burası üstü kalmış lan. Hemen kapatalım. Koyalım. Tamam. Şöyle. Ha. Her tarafı ışıklandırdık. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Ee, neler yaptık? Ee, bir tanecik ev, ev yaptık. Kuş ve biraz huştan biraz da çoğunlukla şey yaptık. Ee, meşten yaptık arkadaşlar. Meşe, ne, meşe odunlarından yaptık. Bir tane yatak yaptık. Bir tane sandık yaptık ve buraya odunlarımızı koyduk. Kapımızı koyduk. Tohumumuzu, meşalemizi falan yaptık. Buraya bir tane, iki tane kapı koyduk. Meşale koyduk arkadaşlar. Sonra bir tane, iki sandık koyduk. Büyük sandık yaptık. Bir tane eşya yapma sandığı yaptık. Bir tane de ocak yapıp bir tane odun yaptık. Ve öyle koyun öldürerek e, aşağı bir tane domuz öldürerek iki, üç tane, üç tane koyun öldürerek etimizi aldık. Burada pişirdik yedi tane toplam. Bir tane odun koyup daha sonra üstüne otuz dört tane koyduk. Burayı koyunu e, beyaz yatak yaptık. Koyun, beyaz yünlerden. Neyse arkadaşlar, e, diğer bölümde canlarız, belki cam bulup buraya cam yaparız. Daha sonra e, kaktüs bulup, yani köy bulursak kaktüs bulup şey yaparız. E, evimizin bir yerine koyarız. Daha sonra bir tane kumun üzerine koyar, orada durur. Neyse arkadaşlar, E, video bu, e, bir de şey köy buluruz belki. O köy, oradaki köylere havuç falan buluruz. Buğday falan, e, çiftlik kurarız. Tarla falan yaparız. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Kanala abone olmayı, like atmayı, video yorum yapmayı unutmayın.